Hemen hemen bütün kötülükler ve bütün ihanetler ortaya çıktı. Kenan artık her şeyi itiraf etti ve aileyi gerçekten şoka uğrattı. İlk başlarda gerçekten intikam yemini ettiğini söylüyor ve Ceyda yüzünden fazla ileri gittiklerini söylüyor. Tabi Murat Kenan'ın Zeynep için yaptıklarından dolayı artık Kenan'ı da affedecek. Kenan bundan sonra iyi biri olacak ve Murat'a büyük destek çıkacak. Ancak şu anda Zeynep'in kaçırılma olayı da fazlasıyla aileyi üzmüş durumda. Aynı şekilde Kenan da Zeynep'e düşkün olduğu için onlarla birlikte Zeynep'in peşine düşecekler ve Zeynep'i kurtaracaklar. Ceyda Murat'a zarar vermek için daha fazla dayanamıyor ve muhtemelen Rüstem'in elinden de kaçıyor. Ancak Kenan'ın kendisine söylediklerine inanmıyor. Çünkü Murat'ın babasıyla ilgili hiçbir ilgisi yok. Tam tersine babası Murat'a zarar verdiğini söyledi. Ceyda henüz buna inanmasa da bazı durumlara imza atabilir. Kenan bu durumdan kurtulmak için o da Zeynep'i arıyor dedik. Zeynep'i kurtarıp kendisini ne kadar çok sevdiğini kanıtlamak isteyecektir. Çünkü Zeynep Kenan'ın babasına, ailesine zarar verdiğini duydu. Ancak Kenan Murat ve ailesini zamanla tanıdığı için bu intikamından vazgeçmişti. Fakat Ceyda yüzünden bunu sürdürmek istiyordu. Çünkü foyalar ortaya çıktığında o da zarar göreceğini düşünmüştü. Ancak her şeyi itiraf etti ve artık oldukça rahattır ve Murat'tan dediğimiz gibi af diliyor ve Murat'a çok utanıyorum deyip bu işi sonlandıracak. Diğer taraftan Burcu intihara girişiyor. Ela ise vicdan azabı çekecek çünkü öncesinde Burcu'ya gidip ona hesap sormuştu. Önümüzdeki bölümler oldukça ilginçtir. İyi seyirler.